Baş ağrıları hele ki boyundan kaynaklanıyorsa veya uyku kalitemizi kaçırıyorsa, kulaklarımızda çınlamaya neden oluyorsa, gözlerimizde dolgunluk ve gözlerimizin arkasından bir çekilmelere neden oluyorsa, bunun için birçok uygulamayı defalarca anlatıyoruz ama bugün de birazcık kulağımızla ilgili bir noktadan bahsetmek isteriz. Yani kulağımıza değinmek, onun önemi üzerinde durmak isteriz. Kısa bir uygulama size tarif etmek isterim. Çünkü her gün yanınızda birisini bulmanız, bu konuya vakıf bir uzmana başvurmanız mümkün olmayabilir. Bu nedenle de pratik günlük yaşantınızda kendi kendinizi tedavi edici veya rahatlatıcı bir kısım şeyleri biliyor olmanız lazım. Bu nedenle de kişinin özellikle kulağı üzerinden bir uygulamayı size göstermek isterim. Kulak üzerindeki temsili refleks noktalarımızı göz önünde bulundurduğumuzda tümsek gördüğümüz bölge başı göstermektedir. Ve bunun hemen bitimindeki bu noktamız ise C1 dediğimiz omurganın başlangıç kısmıdır. Eğer bu bölgeden başlayaraktan şuraya kadar bölgeyi masaj veya iki elimizin altı arasında bir daire hareketlerle birisinin yardımıyla veya bilakis kendimiz bu şekilde bir masaja maruz bırakılırsak şayet o bölgedeki kasların, boyun çevresindeki kasların gevşemesine ve omurgalar arasındaki dolaşımın ve en önemlisi de vertebral arterimizin, yani boynundaki önemli bir arterimizin dolaşımına izin vermiş oluruz. Tekrar bunu özetlersek bu tümseyin bitim noktasıyla şu bölgemizin ve kişilerin zaten kasılmış olan tarafındaki kulağına baktığınızda oran kırmızı olduğunu veya pembeleşmiş olduğunu kendinizde fark edeceksinizdir. Ağrılı taraftaki kulağımızın hassas olduğunu kendinizde fark edeceksiniz. Hassas olan taraftaki kulağa masaj uygulaması o bölgedeki kasların gevşemesine ve o bölgenin rahatlamasına yardımcı olacaktır. Bu da bize yine kaliteli bir uyku ve kaliteli bir beyin içerisindeki dolaşımı sağlayacaktır.